otuz beş. Oo abi kaçırmam ya. Ye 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 ye. Ye alayını ye. Tamam, ölü yok. Tutsak var. on dört tane yağmacı hiçbir işimize yaramaz. Bitti diyelim. Bunların hepsini al tabi. Şimdi ben bunlardan azadımı isteyeyim. Zaten orduyu almıştık, cool cool takılıyordu. Siz de gelin bakayım. Ondan evvel ben şuradan biraz adam alsam. Asker topla desem. İki tane iki tane de desem. Üstüne bir de bunlara dalsam. Üstüne bir de bunları kessem. Gelişen bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Güzel. Devam. Para durum. Abi paralı asker sözleşmesinden şu anda köpek gibi para alıyoruz. Niye böyle? Bu parayı hak edecek ne yaptım hiç bilmiyorum. Bizim kral buralarda. Ana, ana. Bizim kral buralardaymış diyorlar. sekiz kişi. Batanyalı bir lord. Hadi sizi şöyle güzelce bir kesek ya. Saldır. Tek gireceğim lan size. Reis sen bir şöyle ananı avradını. Reis'in atı aldık da ya adamları da bize aldı ya. Hoş olmadı. Beyler sapladılar bize. Hmm, bu kadar kolay mıydı ya? Alın lan şunları. Helal. Aman aman aman. O beni kovalıyor ama <laughs> kovalayacağım diye. Kardeşim üzüldüm ben. Ne? Ne yapacağım lan? Bir dakika dur, ben anlamadım. Yine bastık yanlış bir şeylere. Yok umurumda değil ya, savaşacağız kardeş, öyle şey olur mu? Gel buraya.
Infantry! Move!
Tamam, infantry bir şuraya geçsin.
Move! Archers! Forward!
Nerede bunlar peki? Gelmiyorlar da galiba. Hadi bakayım, ben biraz bir teşvik edeyim arkadaşlara. Arkadaşlar buraya bakar mısın? Yok bunlar neyse, hiç teşvik de etmeyelim. Direkt acı... Oha vurdum lan.
Footmen! Forward! Archers! Move!
Aynen öyle.
Infantry!
Şöyle gelin bakayım.
Move!
Oo karşılık geliyor.
Infantry!
Hayırdır oğlum sana?
Charge!
İndirin la. Oradan bir tane de ben alayım. Alamadım. Hoş olmadı. Evet be, aradan soktum. Dünya gel bakayım. Yok yok, sen bir şey diyordun bize kardeş, gel gel. Sen sana senle de konuşacağız ayrı, dur. Ben Cungui birader. Ne diyor? Hmm. Domuz kumpanyası mı? Ya sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Yok seni alayım birliğe falan filan. yüz kişi mi gördüm lan ben orada? Ananı avradım. Biz niye, niye yüz kişi gördüm ben orada?
Ve geliyorlar.
Attack! Footmen attack!
Nerelere girdik ama.
Come on!
İndir lan bayrağı. Aa, bu ne yapıyor? Bacaklarınızı keserim. Yürüyün beyler, hepsini bitirin. Ne iğrenç bir harita ya.
Every
Saldırın lan, bırakın kılıç sallamayı. on bir kişi kaçtı. Çok kişi kaçtı ya. Mahkumsun lan sen de. İt. Buradan alacağımız adam var mı? Zaten fazlamız bile varmış. Şu dokuz tane arkadaşı bırakalım. Etti mi sana bayağı bir yer? Şunu al. Ya, bu ne? Yabani acemi. Yabani acemi ne demek ya? Neyse, adam yabaniymiş sonuçta. Şunu alalım. Geç geç. Ne? Domuz şampiyonu mu? Değişik değişik şeyler duyuyorum ya. İlk defa duydum. Domuz şampiyonu falan. Şunu da alalım hepsini. Tamam. Al hepsini. Gene devam. Burada Ünal'dı gene gidiyor boşuna herhalde. Hayırdır ya. Bu arada köyde de kimse kalmadı galiba. Şu köyde bir saldırgan eylemde bulunalım. Hop aman. End trading devam. Aman hop hop aman. Aman diyeyim sen. Dur dur. Ah, Allah. Oğlum götümden nasıl teller aktı belli değil ya. Allah kahretmesin. Altıma işemiş olabilirim. Ağaç sırtında menzilli silahları yüzde on daha az penaltı.
At sırtında harbide dağılmaz ceza. Hmm. <clears throat> Atlı okçu mu süvari mi? Bu daha iyi ya. Selamun aleyküm. Adamları çok kötü herhalde ya. Bu kadar oran vermemesi lazım. Saldıralım abi. Bu arada benim bir tane cerrah bulmam lazım. Bunların galiba gelmek gibi bir niyeti yok. O yüzden sizi takip edin hadi.
Follow me!
Bunlar yükseğe mi çıkmaya çalışıyor? Aynen. Vallahi yükseklere kaçıyorlar.
Infantry! Move!
Ay yavşaklara bak.
Footmen, forward!
Okçuları şuraya çıkartayım mı lan?
Archers!
Aynen. Çıkın ya okçular.
Forward! Infantry! Move! Soldiers!
Siz de şöyle bak.
Forward! Form a wall!
Beyler geliyor akın akın. Akın akın geliyorlar.
Infantry, move! Move! Charge! Die, you pig!
İndirin.
You are dead!
Güzel.
I forgive him hell!
Topyekun saldırın lan.
Die, you bastard!
Vay yavşaklar. Bitirin de hepsini. dokuz kişi kaçmış buradan da. Bu kim ya? Sen git lan hadi sen git. Aha ben burayı alabilirim lan. Ama evvela Sargot'taki şu bizim ananı avradını. Ananı avradını. Buradan biz buraya kaçarız. Buradan biz buraya gideriz. Oğlum bırakın beni, bırakın. Beni gören yol değiştirsin lan. Peşimde bütün bir ülke peşimde yemin ediyorum ya. Oradan biz bir Sargot'a dönelim. Bizim kral nerede ya bu gerizekalı? İki güne Çaras'ta mı görülmüş? Çaras nereye bağlı? Çaras Çaras'a bağlı. Ha. Şu fethettiği mekana gitti. Kardeşim bizim kral nerede ya? Adamlar geri alıyor tabi. Bizim kral nerede? Yok piyasada.